Var. Sayın Aksakallı, öncelikle bir durumu sizin cenahınızdan öğrenebilir miyiz? Ne oluyor?
Efendim bu eşkıyalar, ihanet şebekeleri işte bir darbe girişiminde bulunmaya çalışıyor. Fakat bunda başarılı olamadılar, olamayacaklar. Biz görevimizin başındayız. Yüce milletimiz bizim arkamızda. Bunun da üstesinden geleceğiz.
Evet. Peki bu nasıl bir junta? Yani komuta onların içerisini kastediyorum.
Bu içerideki ihanet şebekeleri, paralel ihanet şebekeleri efendim. Bunlar korkak, yüreksiz.
Alo.
Efendim.
Evet. Anladım. Peki şu anda durum nedir efendim? Yani silahlı kuvvetler ne kadar kontrolü elde tutuyor?
Bunlara Silahlı Kuvvetler Komuta Kademesi bunların hiçbirini tasvip etmez, etmeyecektir. Bunu göreceksiniz. Kısa süreye duruma koyacağız.
Evet. İstanbul'da ama özellikle Ankara'da neler oldu? İşte Genelkurmay'da silah sesleri duyuldu. Gölbaşı'nda duyuldu. Özel sizin bölgenizde özel harekatın bulunduğu yerde. Neler?
Efendim şehidimiz var, yaralımız var. Az miktarda. Fakat duruma hakimiz. Yüce milletimiz merak etmesin efendim.
Evet. Peki Genelkurmay Başkanı'nın durumuyla ilgili bizimle ne?
Kurmay Başkanı, evet.
Efendim ben şu anda çok yoğunum. Müsaade ederseniz burada bitirmek istiyorum.
Peki efendim.
Peki.
Anladım. Yani evet.
Genelkurmay Özel Kuvvetler Komutanı, evet.
Konumu itibariyle önemli bir Türk Silahlı Kuvvetler'den bir generalle konuştuk. Özel harekat komutanıyla.
Evet, orada durumun ne olduğunu aslında özetlemiş oldu bize bir şekilde.
Fakat orada bir öfke var. Çok sert konuşuyor.
Evet, çok.
Eşkıya ve ihanet şebekeleri ve ilk defa bir silahlı kuvvetler mensubundan hem de general konumunda paralel ihanet şebekesi sözünü de işittik.
Hı hı. Evet.
Bu gerçekten çok enteresan.
Bu arada yaralı bazı askerler olduğu bilgisini de verdi.
Gölbaşı'nda. Evet.
Bunun da altını buradan çizelim. Yaralı askerler olduğu bilgisini de almış olduk. Bunu da ifade etmek gerekiyor. Genelkurmay Başkanı'na ilişkin herhangi bir net, evet, net bir bilgi, evet, alamıyoruz.
Kime sorsak çok net bir bilgi alamıyoruz. Başbakan asıl önemli olan diye devam.